Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün büyü belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi kişiler e, büyüye maruz kaldıklarında sanıyorlar ki e, karşılarında, evlerinde, hanelerinde bir varlık görecekler. Bir gölge görecekler. Arkalarından birinin onu takip ettiğini hissedecekler ve o şekilde büyüye maruz kaldıklarını anlayacaklar. Arkadaşlar, büyü belirtileri bunlar değildir. Büyünün yapılış amacına göre değişiklik gösterir. Ee, sebepler dahilinde kişilerin hayatlarını, ruhsal sağlıklarını, düşünce yapılarını, negatif varlıklar ve negatif enerji kişinin sistemini değiştirir ve hasta eder. Hayatta her şey sebepler dahilindedir. Vefat etme durumunda bile insanlar sebep arıyorlar. Bir hastalık, bir kaza e, gibi ne oluyor arkadaşlar? Sebepler dahilinde vaktimiz, saatimiz geldiğinde Hazreti Azrail canımızı alıyor. Fakat biz ne yapıyoruz? Sebeplere bağlıyoruz. Hayatımızda yaşadığımız olaylar her şey bir sebep dahilindedir arkadaşlar. Sistem bu şekilde Allahü Teala tarafından kurulmuştur. Yine metafizik sıkıntılar da arkadaşlar sebepler dahilinde hayatımızda sıkıntılar olarak yaşıyoruz. Peki hayatımızda yaşadığımız sıkıntılar ne gibi sıkıntılar olabiliyor? Özellikle bunları anlatmak istiyorum. Hayatımızda büyüye maruz kaldığımızda neler, ne gibi sıkıntılar ve sorunlar yaşayabiliriz? Günümüzde adeta moda haline gelen ritüeller ve büyülerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> bazı e, kardeşlerimiz, e, yani bilgi sahibi olmayan arkadaşlarımız veya maalesef ki negatif kanalın etkisi halinde e, olan güzel kardeşlerim bu tarz yollara başvurabiliyorlar. Arkadaşlar bir bağlama büyüsü veya bir ayrılık büyüsünün belirtisinden bahsetmek istiyorum. Ayrılık büyüsünde arkadaşlar karşınızdaki partnerinizi kötü görme hali, soğuma hali, yani e, uzaklaştığında özlem hali, yanına geldiğinde, kişi yanına geldiğinde ona karşı e, negatif duygular, negatif düşünceler besleme halidir. Özellikle eşler arasında yapılan büyüde eşlerin sanki birbirine kokma hali, karşınızdaki kişiden negatif bir koku alma halidir arkadaşlar.
Arkadaşlar, en ufak bir e, tartışma halinin çok yüksek tartışmalara, kavgalara dönme halidir. Karşınızdaki kişinin aslında size iyi bir şey söylüyor olsa da bunu fazlaca zihninizde e, abartarak karşınızdaki kişiye tepki verme halidir. Arkadaşlar, e, birçok sebep sayabiliriz bunlar içinde. Bağlama büyüleri yapan arkadaşlar var. Bağlama büyüleri anlamsız bir şekilde karşımızdaki partnerimizi ya da hayatımızda olmayan kişiyi düşünme hali. Sürekli onun yanına gitmek isteme hali. Arkadaşlar, e, onsuz sanki bir dakika bile yaşayamayacağını düşünme halidir. Anlamsız bir şekilde o kişiye doğru çekilme halidir arkadaşlar. Rüyalarında sürekli hayali olarak sürekli o kişiyi görme halidir. Bu da bir bağlama büyüsüdür arkadaşlar. Büyülerden ve ritüellerden uzak duralım canlar. Ee, neden uzak durmamız gerektiğini ileriki videolarda ciddi ciddi neler yaşayacağınızı, ileride kendinizi ve neslinizi ne kadar büyük sıkıntıya soktuğunuzu büyü yaparak veya yaptırarak veya ritüellerden yardım alarak arkadaşlar kendinizi, hayatınızı, dünyaya gelecek evlatlarınızı ve evlatlarınızdan gelecek nesilleri ne kadar büyük tehlikeye soktuğunuzu anlatacağım arkadaşlar ileriki videolarımda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.